Rüya Gibi dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde Aydan tam Ege'ye gerçekleri söyleyecekken Alya ile Yiğit'in haberi gelecek ve başka bir yerde bulunacaktır. Aydan bunu duyunca Ege'ye gerçekleri anlatmaktan vazgeçecek ve olayları daha farklı şekilde anlatacaktır. Emir Aydan'ın polislere gerçeği söyleyeceğini fark edince hayal kırıklığına uğrayacak lakin Aydan'la iş yapmaya devam edecektir ve önce Aydan'a ona güvenmesi gerektiğini gösterecek ve bir daha her şeyi söylemeye çalışmasına izin vermeyecektir. Efe Aydan'ı her ne kadar ablası olarak görse de içinde bir kuşku kalacak ve Çiğdem'de olan bitenleri soracak lakin Çiğdem'den istediği cevapları alamayacaktır. Efe ile Çiğdem gitgide yakın olmaya başlayacak ve bunu Tarık ve ablası görecektir. Rüya Gibi dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.